Number1 TV ekranlarına Patlıcan tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor ve yine benim çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Senin gözünden Paris Hilton nasıl?
Hı hı.
Aynı zamanda Paris Hilton'ı beğendiğin ve beğenmediğin özellikleri neler? Ya da hangi işleri daha çok, yani Paris'in yaptığı hangi işleri beğeniyorsun ya da hangi işleri beğenmiyorsun?
Paris'ten nasıl derken görünüş olarak mı?
Yani evet, görünüş olarak.
Ha, görünüş olarak beğeniyorum. Bir de ben çirkin diyemem kadına yani benziyoruz az çok.
<laughs> Hı hı.
Beğendiğim şey tasarımlarını beğeniyorum. Galiba mücevher, takı, kıyafet tasarımları yapıyormuş.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben gerçekten birkaç tanesini gördüm ve çok beğendim.
Hı hı.
Modelliğini beğenmiyorum Paris Hilton'un.
Hmm.
Çünkü model değil.
Hı hı.
Podyumda yürümeyi bilmiyor.
Hı hı.
Ama çok medyatik ve çok zengin bir ailenin kızı olduğu için yani o da onun farklı şeyi.
Farklı şey. Peki onların yanı sıra senin Los Angeles'ta yapacağın özel projeler var. Bunları az çok ben biliyorum ama ben söylemeyeyim.
Evet.
Bunları sen anlat.
Sony Müzik şirketiyle bir görüşmem var. Single aşamasındayım.
Hı hı.
Onun dışında Hollywood tiyatrosunda zaten müzikal tiyatro oyunculuk yapıyordum eskiden. Tekrar gideceğim, oradaki arkadaşlarımı özledim. Onları görmek istiyorum.
Hı hı.
Onun dışında modellikle ilgili bir iki tane projem var. Yani evim de orada zaten. Bir gideceğim, çok özledim yani.
Hı hı. Yakın bir zamanda oradasın zaten.
Uzun bir süre evet.
Sonra bir zaten uzun bir süre buraya dönmeyecek diye biliyorum seni.
Evet. Yani belli değil açıkçası dönüp dönmeyeceğim şu an.
Hı hı. Bir de Amerika'da mesela diziler çok popüler. Bizdeki gibi zaten böyle diziler yok. Çok daha farklı kısa diziler seyrediyorsunuz. Bizde kadar böyle bir saatlik diziler yok. 15-20 dakikalık diziler ve gerçekten çok fazla popüler.
Hı hı.
Hani bunları artık hani buradan söylüyorum. Lost, Prison Break, işte ne bileyim Grey's Anatomy gibi.
Hı hı.
Sana bu dizilerden teklif geldi mi ya da sen bir dizide Amerika'da oynamayı düşünür müsün?
Teklif gelirse düşünürüm ama ben tiyatroda zaten çalışıyordum. Hollywood tiyatrosu da zaten 450 kişilik bir kadro oluşan çok güzel bir tiyatro.
Hı hı.
Tabii dizi ve sinema çok daha sonraki aşamalarda.
Bence isteriz. <laughs> Ben seni görmek isterim yani.
<laughs> Ben de isterim.
Çünkü bu fizikle, bu güzel bir İngilizceyle gerçekten görmek isterim yani.
Çok teşekkür ederim canım benim. Çok mersi.
Şimdi o zaman sırada yine güzel bir videomuz var. Biraz rock'a doğru kayıyoruz şimdi. Badem Özlem Tekin'i birlikte seyredelim ve daha sonrasında biz yeniden buradayız.